Piyazada yanındaki bölgede de dere pazarı, belediyemizin karşısındaki esnafları da kapsayacak şekilde bir çarşı inşa etmiştik. Çevre Şehircilik Bakanlığımız dere pazarı bölgesini rezerv alan ilan edince tabii oranın boşaltılmasını istedi. Biz de vatandaşımızın işini kolaylaştıralım, esnafımız orada daha rahat şartlarda inşallah çalışırlar düşüncesiyle orayı inşa ettik. Artık sona geldik. İnşallah yakın bir zamanda orası esnafımızın kullanımına hazır hale gelecek. iki yüz kırk tane biz oraya hem çelikten hem de konteynerdan olmak üzere iki yüz kırk tane esnafımızın faydalanacağı şekilde yer sağladık.
Yani rezerv alanı ilan edildikten sonra işte belediye ile ve Çevre Şehircilik koordinasıyla çelik yerlerimiz yapılıyor. Yani gelecek ay oraya taşınacağız esnaflarımız, tüm esnaflarımızı. Bir kısım esnaflarımıza çelik yapıldı. Diğer esnaflarımıza da çelik yapılması veya prefabrik yapılması yönünde talebimiz var. Yani konteynerde ticaretin dönmeyeceğini belirttik. Vali Bey'e de, Büyükşehir Belediye Başkanımıza da, Çevre Şehircilik Müdürümüze de bu yönde de talebimiz karşılanmasını istiyoruz. Yani şu var, talebimiz karşılanırsa, yani prefabrik olarak da talebimiz yerine getirilirse tabii ki esnafımız mağdur edilmeden yani taşınacağız. Taşınmamıza da yardımcı olacak belediyemiz.
Yani hiç yoktan iyidir. E, Allah razı olsun devletimizden. Yani e, insanlara hiç yoktan bir yer e, gösteriyor ya imkanları ölçüsünde. Buradaki esnafın e, dertlerine çare olması. Ya da burada insanlar işçi çalıştırıyor. Evde, evine ekmek götürüyor. Yani burada dört beş yüz tane esnaf var. Yani devletten Allah razı olsun. Ancak bu kadar olur bu, bu iş dönemde en azından.
Burada çok fazla inşaat olduğu için her taraf toz, duman, yani eşyalarımız falan hep pisliğe maruz kalıyor. Orada daha düzenli olacağını düşünüyorum. Derepazarı esnaflar olaraktan konteynerimize prefabrik yapı, e, çelik yapı olmasını istiyoruz inşallah. Yani öyle olursa bizim için de daha iyi olacak. Çünkü buradaki konteynerlerimiz biraz küçük kalıyor. Eşyalarımızı çok fazla sığdıramadık zaten. Çoğunu götürmek zorunda kaldık başka yerlere. Ya bir tane verildi zaten. O da küçük. Ama oradakiler biraz daha geniş olursa bütün esnaflar hem daha iyi olmuş olur. İnşallah işlerimiz de güzel bir şekilde açılmış olur.